Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçoğumuzun merak ettiği ancak belki de tam olarak anlayamadığı bir konuyu ele alacağız. Seçilmiş kişiler. Bu videoda seçilmiş kişilerin kim olduğunu, ne anlama geldiğini ve dünya üzerindeki özel rollerini keşfedeceğiz. Ayrıca bu kişilerin dünya üzerindeki rolünü ve topluma katkılarını inceleyeceğiz. Ancak önce seçilmiş kişilerin ne olduğunu daha iyi anlamak için bir adım geriye dönelim. Seçilmiş kişiler sıklıkla daha derin bir farkındalığa, duyarlılığa ve anlayışa sahip olan bireylerdir. Ruhsal bir rehberlik hissine sahiptirler ve genellikle başkalarına yardım etme ve toplumsal dönüşümü teşvik etme isteğiyle motive olurlar. Ancak seçilmişlik sadece doğuştan gelen bir özellik değildir. Aynı zamanda yaşam boyu süren bir ruhsal gelişim sürecinin sonucudur. Bu videomda seçilmiş kişilerin dünya üzerindeki özel rolünü ve topluma katkılarını daha yakından inceleyeceğiz. Ayrıca bu kişilerin içsel yolculuklarını ve ruhsal uyanışlarını da keşfedeceğiz. Kendi içsel seçilmişliğimizi ve potansiyelimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olacak ilham verici hikayeleri de paylaşacağız. Bu videomda seçilmiş kişilerin doğası ve rolleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir araya geldik. Umuyorum ki bu konuşma sizi ilhamlandırır ve kendi ruhsal yolculuğunuzda daha derinlemesine keşiflere yol açar. Eckhart Tolle'un öğretileri ve kitapları da insanların ruhsal yolculukları, içsel dönüşüm ve aydınlanma hakkındadır. Bu konular bazıları tarafından seçilmiş olarak adlandırılan bireylerin deneyimlerine ve ruhsal yolculuklarına yakından bağlı olabilir. Tolle'un konuşmaları ve kitapları insanların içsel huzur ve farkındalık arayışlarında rehberlik etmek, zihinsel gürültüyü durdurmak ve ego tarafından yönlendirilen düşünce kalıplarını aşmak gibi konuları ele alır. Bu konular seçilmiş olarak adlandırılan bireylerin içsel dönüşüm ve ruhsal uyanış yolculuklarında da önemli bir rol oynayabilir. Dünya üzerinde yaşayan herkesin bir amacı ve özel bir görevi olduğuna inanılır. Ancak bazı insanlar seçilmiş olarak adlandırılır ve diğerlerinden farklı bir yolda yürümeye yönlendirilirler. Videomda seçilmişlerin farklarını ve bu özel insanların üzerlerine düşen görevleri ele alacağız. Seçilmişler genellikle diğer insanlardan farklı olarak belirli özelliklere ve deneyimlere sahiptirler. İşte seçilmişlerin farklarını belirleyen bazı özellikler. Duyarlılık ve empati. Seçilmişler genellikle diğerlerinden daha duyarlı ve empatik bir doğaya sahiptirler. Başkalarının duygularını derinden hissederler ve onlara yardım etme arzusuyla doludurlar.
Derin bir bilgelik anlayışı. Seçilmişler genellikle yaşamlarında derin bir bilgelik ve anlayış geliştirirler. Daha genç yaşta bile dünya hakkında derinlemesine düşünme eğilimindedirler ve sıklıkla yaşamın derin anlamını ararlar. Doğaüstü deneyimler. Bazı seçilmişler doğaüstü deneyimlere sahip olabilirler. Bu deneyimler ruhsal rehberlerle iletişim kurma, prekognisyon veya telepati gibi yetenekleri içerebilir. Topluma hizmet etme isteği. Seçilmişler genellikle topluma hizmet etme isteğiyle motive olurlar. İnsanların evrimsel ilerlemesine katkıda bulunmak ve diğerlerine rehberlik etmek için çaba harcarlar. Seçilmişler kendilerine özgü bir göreve sahiptirler ve genellikle bu görevleri yaşamları boyunca tamamlamak için çaba gösterirler. İşte seçilmişlerin temel görevlerinden bazıları şunlardır. Farkındalık ve aydınlanma yolculuğuna rehberlik etme. Seçilmişler diğerlerini farkındalık ve aydınlanma yolculuğuna rehberlik etmekle görevlendirirler. Bilgeliklerini paylaşarak ve örnek oluşturarak diğerlerinin ruhsal uyanışını teşvik ederler. Toplumsal dönüşümü teşvik etme. Seçilmişler toplumsal dönüşümü teşvik etmek ve daha adil, sevgi dolu ve sürdürülebilir bir dünya yaratmak için çaba harcarlar. Bu barış, hoşgörü ve eşitlik ilkelerini yaymak ve insanların birlikte yaşama şekillerini iyileştirmek anlamına gelebilir. Ruhsal rehberlik ve destek sağlama. Seçilmişler ruhsal rehberlik ve destek sağlamak için diğerlerine yardım ederler. Danışmanlık, öğretim ve rehberlik yoluyla diğerlerinin ruhsal büyüme ve gelişimine katkıda bulunurlar. Sevgi ve hoşgörüyü yayma. Seçilmişler sevgi ve hoşgörüyü yayma göreviyle donatılmışlardır. Başkalarına karşı anlayışlı, sevgi dolu ve şefkatli bir tutum sergileyerek dünyada daha fazla uyum ve barışın sağlanmasına katkıda bulunurlar. Sonuç olarak seçilmişler dünya üzerinde önemli bir rol oynarlar ve özel bir göreve sahiptirler. Duyarlılık, bilgelik, toplumsal hizmet ve ruhsal rehberlik gibi özelliklerle donatılmışlardır ve bu özellikleri kullanarak insanlığın evrimsel ilerlemesine katkıda bulunurlar. Seçilmişler toplumun ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamak için önemli bir rol oynarlar ve dünya üzerine daha fazla sevgi, barış ve anlayışın yayılmasına yardımcı olurlar. Seçilmiş kişilerle ilgili ilham verici birkaç hikayeden örnek vermek istiyorum.
Gandhi, barışçıl direniş ve insan haklarını mücadelesiyle tanınan önemli bir liderdir. Hindistan'ın bağımsızlık hareketine önderlik etti ve dünyaya barış ve sevgi mesajı yaydı. Gandhi, içsel gücün ve sevginin toplumsal değişimdeki gücünü gösteren bir ilham kaynağıdır. Martin Luther King, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ırk ayrımcılığına karşı savaşan önemli bir liderdir. Barışçıl protestolar ve sivil itaatsizlik hareketleriyle ırk eşitliği ve adalet için mücadele etti. King'in cesareti ve kararlılığı barış ve adalet mücadelesinde ilham verici bir örnektir. Mother Teresa. Teresa, yoksullara yardım etme ve toplumun en zayıf kesimlerine hizmet etme konusundaki kararlılığıyla tanınan bir insandı. Onun sevgi dolu hizmeti ve özverisi dünyada iyiliği yaymak için ne kadar büyük bir etkiye sahip olabileceğimizi gösterir. Nelson Mandela. Mandela, Güney Afrika'da ırk ayrımcılığına karşı mücadele eden ve ülkesinin ilk demokratik olarak seçilen siyah başkanı olan bir liderdir. Mandela'nın affediciliği ve uzlaşma ruhu düşmanlar arasında bile barış ve uzlaşmanın mümkün olduğunu gösterir. Malala Yousafzai. Yousafzai, eğitim hakkı ve kız çocuklarının eğitimine erişim için mücadele eden genç bir aktivisttir. Tehlikeli Taliban rejimi altında Pakistan'da eğitim hakkı için verdiği mücadele dünya çapında ilham verici bir etki yarattı ve Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Bu ilham verici hikayeler seçilmiş kişilerin çeşitli alanlarda nasıl etkili olduklarını ve dünyayı nasıl değiştirebileceklerini göstermektedir.